Türk Ticaret Kanunu hükümlerine göre ülkemizde 5 türde şirket kurulabiliyor. Burada sermaye piyasasını ilgilendiren şirket türü anonim şirketler olacak. Yani bizim ilgi alanımız o bu derste. Anonim şirket, limited şirket ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket sermaye şirketleridir. Yani buradaki şekildeki mavi renkli olan şirket türleri. Yani kuruluş aşamasında ortak veya ortaklar tarafından ortaya şirket hesabına bir sermaye koyulur. Sermaye şirketlerinde ortaklar yalnızca taahhüt etmiş oldukları sermaye kadar şirkete karşı sorumludur. Anonim şirket ve limited şirket ülkemizde en yaygın görülen şirket türleridir. Adi komandit şirket ve kolektif şirket ise şahıs şirketleridir. Şahıs şirketlerinde ortakların şirket borçlarından ikinci dereceden ve sınırsız sorumluluğu esas geçerlidir. Yani sermaye şirketlerinde şirket iflas ettiğinde alacaklılar ancak şirketten borçlarını tahsil edebilir. Ortakların şahsi malları üzerinde hak iddia edemezler. Şahıs şirketlerinde ise borçlar sınırsız şekilde şirket sahibinin şahsi olarak üzerine yüklenebilir. Bu bahsettiğimiz türdeki şirketlerin tamamının kuruluşu, temel özellikleri, işleyişi, kapanışları 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenmiştir. Görüldüğü gibi buraya kadar Sermaye Piyasası Kanunu hükümlerinden bahsetmedik. Sermaye Piyasası Kanunu'na tabi olan şirketler sadece payları halka arz edilmiş veya ortaklık sayısı bakımından payları halka arz edilmiş sayılan anonim şirketlerdir. Buna ek olarak her anonim şirket sermaye piyasasına mevzuatına tabi değildir. Tabi olması için paylarının halka arz edilmiş olması veya ortak sayısı nedeniyle sermaye piyasası kanununa tabi olması gerekmektedir. Arkadaşlar, bir anonim şirketin ortak sayısı 500'e aştığında halka arz edilmiş sayılıyor ve sermaye piyasası kanununa tabi duruma geliyor. Bu bilgi önemli. Sınavlarda çok soruldu daha önce. Anonim şirketlerle ilgili bilmemiz gereken bazı hükümler aşağıdaki gibidir. Türk Ticaret Kanunu hükümlerine göre anonim şirket sermayesi belirli ve paylara bölünmüş olan, borçlardan yalnızca mal varlığıyla sorumlu bulunan şirkettir. Pay sahipleri sadece taahhüt etmiş oldukları sermaye payları kadar şirkete karşı sorumludur. Anonim şirketin yazılı ve merkezinin bulunduğu yerdeki ticaret siciline tescil edilen bir esas sözleşmesi bulunur. Tek pay sahipli anonim şirket kurulabilir. Gerçek ve tüzel kişiler pay sahibi olabilir. Yani tüzel kişi olarak bir şirket başka bir şirketin paylarını satın alarak ortak olabilir. Kural olarak payların devri için genel kurul onayına ihtiyaç yoktur. Pay sahipleri serbestçe ellerindeki payları başkalarına devredebilirler. Yani elinde bir şirketin payını bulunduran biri bu payları istediği kişiye şirkete sormadan veya onay istemeden satabilir.
Anonim şirketler payları halka arz edilebilen ve payları borsada işlem görebilen tek şirket türüdür. Bundan dolayı anonim şirketler haricindeki şirket türleri bizi ilgilendirmiyor. Kuruluşlarındaki ortaya koyulması gereken asgari sermaye tutarı 500.000 TL'dir. Fakat bu sektörel olarak da farklı tutarlarda belirlenebiliyor. Fakat en düşüğü 500.000 TL. Nakdi olarak taahhüt edilen payların itibari değerinin en az 1/4'ünün tescilden önce ödenmesi zorunludur. Geri kalan miktar şirketin tescilini izleyen 24 ay içinde ödenir. Bir de şunu ekleyelim. Bu 500.000 TL tutarı 2024 yılında güncellendi. Sanıyorum bu tutar 2026 yılına kadar geçerli olacak. Ancak bu tutarlar sürekli olarak değiştiği için sınavlarda sorulmuyor. Yani hangi lisansın hangi dersi olursa olsun parasal tutarları ezberlemeye çalışmayın. Ben sorulduğunu hiç görmedim şimdiye kadar. Anonim şirketler payları temsil etmek amacıyla nama yazılı ve hamiline yazılı pay senedi çıkarabilirler. Ayrıca tahvil ve benzeri borçlanma araçları da ihraç edebilirler. Belirli faaliyet konularını yürüten anonim şirketler ile bilanço aktif toplamı, yıllık net satış hasılatı, çalışan sayısına göre belirlenen ölçütlerin eşik değerlerini aşan anonim şirketler bağımsız denetime tabidir.